Şimdi size birbirinden güzel üç tane ürün göstereceğim. Şu tüy toplayıcısı o kadar güzel ki. Şimdi bakın, burası tüy alınmış yeri ve burası alınmamış. Tüy, toz, kedi, köpek kılı, tüylerini falan hepsini alayım. O kadar kullanışlı bir şey ki. Burayı aldıktan sonra size haznenin içini göstereceğim. Ve bu da o kadar kullanışlı ki kıyafetlerinizdeki tüy, toz, kıl, işte koltukların tüyünü, tozunu, halının tüyünü, tozunu alabilirsiniz. Ve hazneyi gördünüz. Sadece o kırmızı şeyi süpürdüğümde o tüy toplayıcı haznesi öyle dolmuştu. Bu nedir diye sorarsanız bu tiftik e, giderici mi, tiftik toplayıcı mı, öyle bir şey. O kadar güzel bir şey ki kıyafetleriniz böyle tiftiklenmiş, tüylenme olduysa bunu mutlaka alın, kullanın bu şekilde. O tiftiklenmeyi götüreyim ve yeni gibi yapayım. Artık es- kıyafetim eskidi, tiftiklendi, tüylendi, atayım derdi yok. Al bu aparatı kullan, çöpe atma ürününü. Burada telefonumu düşürmüşüm her zamanki gibi. Şu üç ürünün linkini Instagram hesabımdan paylaştım. Öne çıkanlara da ekledim. Tüy toplayıcı, tiftik toplayıcı diye isimler belirterek Instagram kullanmayanlar için de TikTok profili linki ekledim canlarım.